Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Zuaylı'nın vlogunu çekiyoruz. Zuaylı kalksana. Zuaylı. Alo. Zuaylı beni duymuyor mu? Zuaylı'yı kaldırayım ben bir. Hadi Zuaylı'yı birlikte uyandıralım. Zuaylı şu an çok yorgun. Ben şimdi şey onu uyandırdım ama yani daha tam uyanamadı, kendine bir gelsin öyle bir. Evet, tatlış Zuaylı kendine geldi. Evet, şimdi Zuaylı yemeğini yedi aslında. Tekrar uyuduğu için yani Zuaylı şey tekrar uyudu aslında. Akşam vlogu gibi falan. Şimdi Zuaylı ders çalışacak. Hemen defterini getiriyorum. Şimdi biz hazırlıkları yapınca yine iki dakikalığına gidiyoruz. Şimdi geleceğiz. Evet, biraz uzun sürdü gelmem. Ee, gelmem ve evet şimdi ders çalışmaya başlayacak ya. Ay Zuaylı. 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 Koyuyorum elini. Çocuğum. Ne kadar ben Zuaylı. Evet, şimdi Zuaylı yazı yazacaksın. Zuaylı. Zuaylı sen yazınca bize haber ver. Zuaylı bu kadar yazdı. Zuaylı bitirdi. Şimdi Zuaylı biraz uyuyacak. Zuaylı bilerek yatırıyorum. Çok yorgun zaten Zuaylı'nın. Zuaylı uyu sen, tamam mı? Geleceğim. Tabii uyanırsa. Uyan. Benim onu öpmemi istiyor. Yani izlediğiniz için teşekkürler.